İyi akşamlar.
İyi akşamlar hepinize. Kaç kişi olmuşuz? <clears throat> on beş kişiyiz.
Hocam, e, o sırada ben size bir soru sorabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Zaten baş... Şimdi e, Ortaköy'ü çalıştım ben de.
Evet.
Sizin videonuzu tekrar izledim. Maviyi sürdünüz. Daha sonra hani sarı kattınız gökyüzüne.
Hı hı.
Sizde yeşil olmadı ama benimkinde yemyeşil bir gökyüzü oldu. Nasıl oldu?
<laughs> Şimdi ben de herhalde sarı katmadım. Hatırlamıyorum şimdi nasıl çalıştığımı. Ee,
Hatta bizim meşhur sarımız dediniz. Videoyu tekrar izledim ben.
ha, sarı ama şöyle bir sarı. Tamam, şimdi hatırladım. Ee, bildiğiniz o limon sarısından değil. Hani o e, Kadri Bey de sormuştu ya, bir e, başka türlü bir sarı. Ten rengine yakın bir sarı. Yani, yani
Bir de sizin kağıtlarınız hep yüz doksan gram mı yine hocam? Ee, ben herhalde bir de kağıttan ondan
e, arç, arç şu e, benim kullandığım Görebiliyor musun?
Aa, hayır hocam hiç.
Yani e, bu şey yazıyor üzerinde.
<laughs>
Bu Schmincke'nin Napolitan Yellow. Anlayabildiniz mi?
Napoli anladım.
Napolitan Yellow.
Yazayım.
İtalyan sarısı mı demek? Ne demekse? Yani o bildiğiniz e, sarının İngilizcesi neydi?
Herhalde. Yellow.
Ha, yellow, yellow türü bir sarı değil. O yüzden tamam, o yüzden o şey olmamış benimki.
Tamamen sarı iç kat.
Evet, şimdi başlayalım yavaş yavaş.
Bir de
Efendim?
tamam. Bir de kağıtlarınız hep yüz doksan gram mı? Bu e,
Şimdi ben şu anda iki çeşit kağıt kullanıyorum. Birincisi Arch marka, diğeri de Sanders marka. Arch yüz seksen beş gram, e, Sanders yüz doksan gram.
Sanders'ten memnun kaldınız mı Çetin Bey?
Sanders'ten çok memnunum zaten. Yani iki tür kağıt var bence sulu boyada kullanabilecek, yani çok üst düzey. Biri Arch marka, biri de Sanders. Ama siz yani yüz doksan gramlara falan inmeyin şimdilik.
bir de
üç yüz gram yeter. yüz doksan.
e, üç yüz gram var. Hahnemühle Hahnemühle midir? Onunla, o Alman bir marka galiba. Şimdi onu da onunla deneyeceğim tekrar.
Şimdi e, ben burada şunu söyleyeyim. E, yani söylemek istemezdim de e, bu Hahnemühle
Hı hı.
ve Ponart, daha doğrusu Ponart diye bir firma Hahnemühle'yi satıyor Türkiye'de sanıyorum. Ben onların ürünlerinden pek memnun değilim ama şunu yapabilirsiniz. Ee, Hahnemühle'nin çok çeşidi var. O çeşitlerden hangisi size uygunsa e, onları alın. Yani bana bir e, şey hediye ettilerdi.
Tamam.
E, dört yüz gramlık bir Hahnemühle. Ben beğenmedim. Ama ben beğenmedim demek kötü bir kağıt anlamında değil. Ben kendimi ifade edemedim o kağıtta ama başka birisi kullanır.
Anladım. Peki ben Ponart o zaman. Herhalde onu alacağım tekrar.
Şeyden e, Arch veya Sanders alacaksınız.
Tamam. Teşekkür
Eğer iyi kağıt diyorsanız. Yoksa e, Kadıköy'de neresi Gül Güven Sanat'a, Sıra Servilerde de Cem Bey'e gidin. Onlar size yardımcı olurlar kağıt konusunda.
Ben Gaziantep'teyim de e, ama Cem Bey'den alıyorum.
Kimden? Cem Bey'den mi?
Gaziantep'teyim ben.
Tamam. Cem Bey'le telefon irtibatı kurun, o yardım eder size.
Kim pardon?
Cem Bey.
Ha, Cem Bey. Tamam, tamam. Tamam hocam o zaman. Daha fazla oyalamayayım ben.
Özen Kırtasiye'nin sahibi.
Teşekkürler.
Rica ederim. Özen Kırtasiye'nin sahibi.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Hadi başlıyoruz bakalım.
Hocam ıslatarak mı çalışacağız?
Hayır, kuru. Saçlardaki uçuşmalara e, imkan bırakacak şekilde boyayacağız ki e, ipucu olsun saçları nasıl koyacağımız. Şimdi ben mavi tonlarda gidiyorum. Sebebine gelince ten rengini ortaya çıkaracak ama mavi tonlarla beraber farklı renklerde gidebilirim. O saçların kenardan uçuşmalarıyla ilgili şu kalan beyazları kullanalım diye bırakıyorum. Yani o beyazlar da zaten uçuşan beyazlar olacağı için daha sonra onları işlemeye gerek kalmayabilir. Sol tarafta ışık biraz daha az. Öyleyse sağ tarafa da biraz ışık koyuyoruz. Neden onu boyuyorum önce? Çünkü boyamam gereken portrenin bütünü böyle meydana çıkıyor ve ben daha sonra onları istediğim gibi kullanabilirim.
Şimdi bu durumda saçların da altyapısı oluşmuş gibi. Bir fon atıyorum. Amacım sağ tarafa gölgeyi koymak. Şimdi böyle bir gölge atalım. Sonra kurudukça onu işleyebiliriz. Bunu da bu tarafa koyarız. Şimdi elime biraz ince bir fırça alıyorum. Şurası kuruyunca çok sert kalabilir. Onun için şöyle buralara bir renk atalım. Geçiş rengi olsun o da. Evet. Şimdi hafiften e, saçlara gireceğim ama saçları da fondaki boyalarla şöyle hafifçe girersem resim de fonla kaynaşmış olacak. Bu renkleri çok hafif atıyorum. Sonra benim bunları işlemem mümkün olsun diye. Fırçayı yan tutarak işliyorum saçları ki saç etkisini, fırça etkisini görelim. Saçların rengi genellikle koyu.
Biz şimdiden astar attığımız için biraz daha açık renk atıyoruz. Sonra onu koyulaştırıp saçların bitiminden böyle vücudun rengini koyalım. Böyle açık tonda bir ten rengi atalım. Sonra onu gerekirse istediğimiz şekilde işleyebiliriz.
Hocam yüzü de mi ıslatmadın?
Hayır hayır, hiçbir yeri ıslatmadım. İlk çalıştığımız e, işler gibi, yani kuru çalışıyorum. Dudakları ayrı tutuyorum çünkü dudaklara atacağım renk güzel bir kırmızı olmalı. Saç dipleri ve gölge. Daha fazla bir detaya girmeyeceğim. Şimdi yüzü biraz işlemem gerekecek. Uygun bir renk arıyorum. Şu bölüm biraz daha bölge. Şu gözün hayır. Buraya kadar sorusu olan var mı? Soru sormak isteyen yok mu?
Sadece renkleri e, hocam arada bir tekrarlarsak. Hani hangi renk kullandık? Mesela alında sadece şey mi?
Alında, alında e, önce turuncu attım. E, ondan sonra o turuncunun, e, bakın şöyle şuraya en açık, şunu görüyor musunuz benim mouse hareketimi?
Evet, evet.
Heh, şu alında, e, daha doğrusu yüzün tamamına çok açık e, sarı veya turuncu gibi bir şey attım. Onun üzerine bir turuncu atıyorum. E, bu sarılardan açıkta kalanlar olacak. E, sonra e, diplere doğru e, biraz daha koyu. Yani açık, orta ve koyu.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Tamam. Hı hı, tabii.
Saçlarda da saçlarda da şimdi e, çizimdeki örnekte renk olmadığı için e, siyah da yapılabilirdi. Kahverengiyle siyah karışımı da olabilirdi. Açık kahverengiyle koyu kahverengi karışımı da olabilirdi. O anda sizin içinizden hangisi geliyorsa.
Hı hı. Tamam hocam.
Bir yerde gölge. Tabii şu burundan bir yerde var.
Hocam saçı kahverengi yapmak istediğimizde e, işte zemini e, saçı e, açık kahverengi mi boyayacağız?
Açık kahve yapalım. O kıvrımları var ya, oraları koyu geçelim.
Evet.
Aralardan o açık kahverengi gözüksün.
Tamam hocam.
Hatta sarı yaptığınızda da e, bir ton yani kahverengi, koyu kahverengi atarsanız o saçların arasındaki gölge kalan yerleri e, şey yapar, e, belirler.
Çeneye boya atıyorum. Alttaki boynun rengini koyulaştırdığımda buradan çenenin rengi çıkacak meydana. Rengi dağıtalım. Kulağın altyapısı. Tam kulak değil tabii. Fakat biz onu şimdilik böyle atalım. Şimdi gözlere falan girebilmem için oraların biraz durması lazım. Ne dedik? Şu taraf. Sonra saçın en koyu yeri burası. Ve buraya dışarıya şöyle bir çıkma yapmış. Üzerinde durmadım. Şimdi bana kalırsa bu yeterli bir koyuluk. Şöyle bir şekilde buraya kadar iniyor.
Benim
Benim sesim geliyor mu acaba?
Geliyor, evet.
Ben ten rengi yaparken sarı attığım zaman çok çiğ oluyor.
Hı hı.
Buna beyaz falan karıştırıyor musun?
Sarıyı e, yani limon sarısı atmayın o zaman. Yani limon sarısı gibi açık bir sarı atmayın. Biraz koyu bir sarı atın. E, sarının üzerine, yani sarıyla başladıysanız e, sarı, turuncu, kırmızı.
Hı hı.
E, turuncuyla başladıysanız turuncu, kırmızı ve bordo.
Şimdi yaparken şu arada
Anlatabildim mi? Ama e, kahverengi değil.
Ha, anladım.
Yani kahverengi tonları değil.
daha çok
Yani sarı, beyaz hayır.
Beyaz da değil. Hiç.
bilmiyorum ama
Beyaz e, şurada ışık kalan yerleri bırakabilirsiniz. Yani şu alındaki e, ışık beyaz.
şimdi
Yani e, ışığın olduğu yerleri beyaz bırakmak için ya da ışığın olduğu yerleri de ilk attığınız en açık ten rengi.
Evet. Çünkü beyaz kullandığım zaman rengin kalitesi bozuluyor. Nasıl oluyor?
Beyazı, beyazı e, bu yani şu portre konusunda beyazı kullanmaya gerek yok. Ya da kırmızının rengini açmak için beyaza gerek yok. Çünkü e, pigmentleri itibariyle beyaz karıştığı rengi bozar.
Evet.
gözleri
Ben portre yapmayı çok seviyorum da pür dikkat izliyorum sizi.
Güzel.
Sarıyı koyduğum anda çirkin yapıyorum.
Şimdi sırada sırada şey var. E, erkek portresi var. E, şunu not olarak söyleyeyim. E, yaşlı insanların portrelerini yapmak kolaydır.
diyeceksiniz ki gözünün içinde bir var.
Ama bir çocuk, bir bebek resmini, portresini yapmak zordur.
Bunu nasıl yapacağız?
Çünkü o bebeğin e, teninin kadife gibiliğini yansıtmak sıkıntılı.
Biz gözünü atalım. Kuruduğu zaman
İhtiyarın resmini yapmak kolay. Üzerine yaşlılık çizgilerini koy gitsin.
üzerine beyaz koyalım.
Böyle. Kara kalem çalıştım ben ama sulu boyada hiç çalışmadım. Kara kalem.
Tamam, kara kalem çalışın. Ondan sonra onu renklendirin.
Biter.
Renk, evet.
Tabii.
Hocam bu şey kaş çizerken ıslak değil mi? Dağılmıyor mu peki şey boya?
İşte ben biraz oyalandım yukarı kurusun diye. Yani direkt şey yapmak.
Kurumuş diyorsun.
Heh.
Kurutmamız gerekli değil mi kaşı çizerken?
Kuru kuru.
Veyahut işte gözü yaparken.
Kuru ama kuru ama çok sert gelirse de dağıtmak lazım.
Hı hı.
Dudaklardaki kırmızı renk
Evet.
çok bu dudağa işleyecek.
Dudak orada kalsın. Şimdi biraz şu çenenin altındaki gölgeyi de